Ya hadi müstesna ya, bir tokayı takamadın.
Tamam küçük hanım, oldu.
Yavaş be yavaş, kendinizi ahırda zannettiniz herhalde.
Ahırda değil miyiz Kıvılcım? O zaman senin burada ne işin var?
Yoksa sen bana eşek mi demeye çalışıyorsun?
Aa, yok küçük hanım, öyle der mi hiç?
Evet yani Kıvılcım, ben sana hiç öyle der miyim?
Aa, bakın.
Ha şöyle.
Yani böyle bir benzetme yapıp koskoca eşek camiasını karşıma alır mıyım hiç?
Ben Ekrem Bey'e hazır olduğunuzu haber vereyim küçük hanım.
Bana bakın böcekler. Hareketlerinize dikkat edin yoksa...
Yoksa ne? Saçma sapan iftiralar atıp erkek arkadaşlarımızla aramızı mı bozarsın Kıvılcım?
Oo, bakıyorum da birileri terk edilmeyi hazmedememiş ha.
Kim terk edildi? Hepsi senin o saçma şakan yüzünden oldu.
Ki işte biz buna eşek şakası diyoruz.
Bana bak sen bana.
Ayrıca hiç boşuna uğraşma Kıvılcım. Eminim Ozan bir iki gün içinde benden özür dilemeye gelecektir.
Ya sen öyle san.
Ayrıca o özür dilemese bile ben gidip onunla konuşurum zaten.
Dur şimdi Selin, ben Kıvılcım'a tercüme edeyim. A, i, a, i, a.
Aslı!
Efendim canım?
Aslı! Bu bana eşek diyor.
Kim diyor? Sen mi diyorsun? Ekremciğim, bu Leyla denen yavrucak bizim kızımıza eşek demiş.
Hayır amcacığım demedim. Zaten neden demediğimi de açıklamıştım Kıvılcım'a.
Aslıcığım, büyütmeyin. Onlar kardeş sayılır. Kendi aralarında şakalaşıyorlardır.
Ben onların kardeşi değilim.
Kızım bak.
Ben senin kızın da değilim.
Ay, tamam canım, sakin ol bir taneciğim. Sonra problem neyse beraber çözeriz, tamam mı kardeşlerinle?
Hadi bakalım çocuklar, madem hazırsınız. Aa, ben sana bu arada para bırakayım da sen de çocuklara bayramlık giysiler al bugün.
Bayramlık mı?
Aha.
Yeni elbiseler mi yaşasın?
Dördüne birden mi?
Tabii dördüne birden şekerim.
Ay hayatım gelsene 2 dakika. Bir tanem, hastaneden yeni çıktın daha, o kadar çok masraf etti ki biraz düşünsene. Üstelik senin hastaneye düşmene de bu veletler sebep oldu.
Aslıcığım, bu konuyu kapatmıştık.
Hayatım biliyorum, biliyorum ama ben seni düşünüyorum. Yani strese girmeni falan istemiyorum. Ben seninle kuru ekmek yer, tek göz odada otururum Ekrem. Sen strese girme yeter ki o.
Sağ ol Aslıcığım, biliyorum. Ama bayramda çocukları sevindirmek sevaptır. Sen bunlarla hepsine güzel güzel giysiler al, tamam mı karıcığım?
Tamam kocacığım. Ay canım kızıma birkaç bayramlık alayım canım. Bu tam üstüne göre. E bu da olur. Ay bunun da rengine bayılacak.
Ay, ay bunun rengine hasta olacak Kıvılcım. Bunu da alayım ben. Ay ama bunu da alayım. Bunu da alayım. Ay bunun da rengi çok... Ama bu Kıvılcım'a olmaz ki canım. Bu olsa olsa Nazlı'ya olur. Ben bu küçük cadılara bayramlık almayı unuttum. Ay Ekrem'e ne diyeceğim? Ekrem şimdi başımın etini yer benim. Aha, indirim reyonu. Evet canım, bu veletlere birkaç parça ucuz bayramlık alabilirim.
Kendine gel Aslı. Kızlara neden hediye alacaksın ki?
Doğru ama almayıp da ne yapacağım ki?
Kıvılcımın eskilerine güne duruyor.
Aslında içimdeki ses doğru söylüyor. Kıvılcımın eskileri ne güne duruyor canım? Ha, onlara fazla bile. <laughs> Ay!
Aferin Aslı. İçindeki sesi dinle. <laughs>
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden kalbimi ben ona verdim müstesna müstesna. Keşke kalbimi vermez olaydım müstesna müstesna. Geldim geldim.
Bağıra çağıra şarkı söyleyeceğine kapıyı açsana müstesna.
Vallahi hanımım zili duyar duymaz hemencecik koştum geldim.
Demek ki daha hızlı gelmen gerekiyor değil mi müstesna? Bundan sonra ne yapacaksın? Ben evde yokken 3-5 kere kapıyı açma provası yapacaksın, anlaşıldı mı?
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Yaparım hanımım, emredersiniz.
Keçileri falan bırak şimdi. Şunları içeri götür çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Emredersiniz hanımım.
Oh! Cadılara bayramlık bakalım değil mi? <laughs> Evet. Şimdi. Heh, şu en küçük cadının bayramlığı olsun. Evet evet. Nazlı'ya göre bayramlık işte. <laughs> Evet. Buna bakayım. Bu da Leyla cadısına olur canım. Hı? Üstüne de bu. Ay, yeterince eskimiş. Oh, şimdi Selin'de sıra. Ne olabilir, ne olabilir? Heh! Ah, işte harika, harika, harika. Bu da en büyük cadının bayramlığı. Alayım. Ne demişler? Eskisi olmayanın yenisi hiç olmazmış değil mi? <laughs> Ay böyle atasözü mü olur hiç?
Geldim. İşte yavrucaklarımızın bayramlıkları.
Aa, bayramlıklar.
<laughs> En güzel mağazalardan en pahalı giysileri aldım çocuklar sizlere.
Kıvılcım'a da aldın değil mi hayatım?
Kıvılcım'a da birkaç parça bir şey aldım idareten.
Hadi versene çocukların hediyelerini, bak heyecandan ölecekler.
Tamam. İlk olarak Nazlı'ya vereyim. Nazlıcığım gel canım, bu senin hediyen.
Teşekkür ederim yengeciğim.
Ay canım benim yengecim diyen dillerini yerim ben seni. Yengeler bugünler içindir.
Elinizi öpeyim.
Yok <laughs> daha neler. Yani berhudar ol canım, seremoniye falan gerek yok. Otur, bir şey değil. Otur hadi canım. Evet. Selin gel canım gel. Bu da senin.
Teşekkürler Aslı yenge. Teşekkürler amcacığım.
Rica ederim yavrum, daha nice bayramlara.
Ay canım benim. Şimdi sen merak ediyorsun değil mi benim hediyem ne diye? Gel gel gel. Al bakalım, bu da seninki. <laughs>
Teşekkür ederim.
Benim hediyem nerede Aslı?
Evet, Kıvılcım'ın hediyesi nerede?
Ben seninkileri sonra odanda vereceğim canım.
Ya bana ne, ben de şimdi istiyorum bayramlıklarımı. Bak tutarım nefesimi.
Ay, tamam tamam, tutma tutma tutma, getiriyorum hediyelerini.
Aa, bunların hepsi Kıvılcım'a mı?
Kıvılcım'a hediye aldığım mağazada kampanya vardı. Bir alana 5 tane bedava veriyorlar. Alıverdim ben de.
İyi yapmışsın şekerim.
Nazlıcığım beğendin mi hediyeni?
Ben galiba ablamların birinin paketini aldım.
Gerçekten biraz büyük değil mi bu Nazlı için?
Ay yok canım. Hayatım ben onu mahsus öyle aldım. Gelişme çağında çocuk. Bu yaştaki çocuklar her gün büyüyorlar Ekrem'cim. Seneye falan da giyer dedim.
He. Aslıcığım, Selin'e aldığım bu kıyafet geçen sene 23 Nisan töreninde Kıvılcım'ın giydiği kıyafete çok benziyor değil mi?
Gerçekten dikkatli bakınca çok benziyor. <laughs> Demek ki geçen 23 Nisan'da giydiler, moda oldu. O yüzden bu kadar pahalılar canım.
Çok iyi bir fikrim var. O zaman Kıvılcım da çıkarır o kıyafetini. Kardeş kardeş beraberce giyerler.
<laughs> Ay daha neler hayatım. Bayramda yeni giysiler giyilir. Adettendir. Kıvılcım da herhalde yenilerini giymek ister.
Doğru, sen de haklısın. Leyla'cığım bakayım senin bayramlıklarına. Böyle. Oh. Oh.
<laughs> Bunu mu aldın bayramlık olarak Leyla'ya Aslı'cığım?
Aa, evet canım, Leyla'nın bayramlıkları bunlar. Güzel ama değil mi? Leyla biraz asi yaratılışlı ya, böyle ruhunu tamamlıyor gibi geldi bana. Çok yakışacak. <laughs> Ay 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 ay. Bak yavrucaklar nasıl da sevindiler canlarım benim, yengelerinin bir taneleri. E sevmeyip de ne yapacaklar, amcaları o kadar para vermiş. Ben gidip en pahalı elbiseleri almışım değil mi? <laughs> Beğendiniz değil mi çocuklar?
Beğendik.
Kıvılcım sen de beğendin mi yavrum kıyafetini? Güzelmiş gerçekten.
Ay canım benim canım, güle güle giy. Gerçi kuzenlerininki kadar pahalı şeyler alamadım ama artık idare edeceksin. <laughs>
Ben odamda deneyeceğim bayramlıklarımı. Ay bu kadar paketi de nasıl taşıyacağım bilmiyorum ki.
Ay. Ekrem'cim, görüyorsun değil mi? Nasıl mütevazı, nasıl kanaatkar bir çocuk bu. Küçücük şeylerden mutlu olmasını nasıl biliyor, aynı ben. Siz de bir an önce çıkıp denemek istersiniz herhalde kıyafetlerinizi.
Ya çok istiyorum.